Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Kuzey'le beraber bu videoda e, artifactlara gireceğiz. Yani işte Yadigarlar, I M R'deki gibi düşünecek olursanız artifactlara bakacağız. Artifactlar işte nasıl farmlıyoruz, neler yapmalıyız, ileride bizi neler bekliyor, S tier'lar, A tier'lar, B tier'lar, bunların da kendine özel tier listleri var. Hatta fighter'lar için mage'ler, marksman'lar, healer'lar, defender'lar için böyle böyle gidiyor. Özellikle bunların forge'ları var. Hatta promotion'ları da var galiba, değil mi?
Aynen. Promote edebiliyorlar.
Promotion'ları da var. Baya bir detay isteyen bir konu aslında. Bugün onlara bakacağız. Ben daha tam geçmedim ama artık artifactlara başlayacağım. Ee, oyun bu aşamasındayım. O yüzden benim için de hem öğretici hem öğrenici bir video olacak. Burada Kuzey bize rehberlik edecek daha çok. Kuzey bunları çoktan farmaya başladı. Çoktan S tier'ları ve S tier'ları falan filan hepsini yaladı yuttu bile. Şimdi hocam benim Zilitu'da e, bunu takmışım ben.
Ya bu ortalama.
Ortalama.
Promotion'ı fullersek okey.
Tamam.
Promotion full'de çünkü bu yüzde yirmi oluyor şansı.
Şimdi şuradan bir tıklayayım, neler var bir görelim şöyle. Mesela var mı?
Yani yine en iyisi buymuş çok farlamadığı için.
En iyisi buymuş değil mi?
O bu direkt bu, bu çöp direkt bu. Bu direkt satabilirsin.
Hı hı. Bunu mesela şimdi Forge veya Enhance muhabbetini biraz örnek olarak şey yapalım. Mesela Forge'lama
Forge dümdüz bu Legendary'leri harcayıp kendi mitik.
bir iki bir, bir tane bir tane döneyim, bir onlu atalım mı?
Hatta yapabilirsin şu an. Olur, bir tane dön hemen.
Bir tane döneyim hemen. Hemen bir tane quick bir tur şöyle döneyim. O arada da şeyden bahsedelim. Ee, burada fight'ta dizilmeniz nasıl olmalı vesaire. Hani ben mesela on biri dönüyorum. Bahsetmiştik ya az önce seninle.
Evet evet.
Burada mesela Zilitu'yu ben buraya koyuyorum. Hatta durduracağım. Bundan bahsedelim. Şimdi Zilitu'yu buraya özellikle koyuyorum ben arkadaşlar. Çünkü ilk başta yukarıdan bir wave geliyor ve bu wave geçerse ne oluyor Kuzey? Onu da sen söyle.
Hem çocuğun damage'i artıyor Salazar'ın boss'un hem de canı artıyor.
Aynen. Aynen. Salazar'ı bufflıyor kısacası. Yani kesmeniz zorlaşıyor. O yüzden bunları olabildiğince tutmanız lazım. Bunları tutuyorken de bir an önce kesmeniz lazım. Çünkü artık ya buraya ekstra karakterler koyabilirsiniz evet, ama onların sonuçta üç blokları, iki blokları olacak ve gelen wave geldikçe işte bir üçlü tutuyorken bir üçlü daha gelirse o üçlü geçecek. O yüzden bir an önce kesmeniz lazım. Benim buradaki tavsiyem şu. Muhtemelen burayı kesemiyorsanız, takılıyorsanız e, damage problemi olabilir ama bence benim görüşüm şu. E, iki healer yapıp tutabilirsiniz bunları. Evet. Buraya da diğer defender'ları koyabilirsiniz veya fighter'ları. Evet ama tek healer'a düşerseniz buraya da bir tane damage dealer veya işte buffer da olabilir ama damage dealer indirirseniz single target özellikle çok daha rahatlarsınız. Burada problem yaşıyorsanız muhtemelen Salazar on vuruyordur. Healer'ınız altı heal'lıyordur veya işte yedi heal'lıyordur. Yani o aradaki üç K'lık bir damage yemeği tutamıyorsunuzdur artık bir yerden sonra. Healer'ınıza birazcık daha e, upgrade verirseniz burayı kesersiniz muhtemelen diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ben burayı zaten healer indirdikten sonra bir sıkıntı yaşamıyorum. Aşağıyı tutuyorum. Arkasını zaten Zilitu tutuyor.
Ziltu tek başına kesiyor zaten reis.
Buraya mesela çük indirmişim ben. Hani single diye koymuşum muhtemelen. Geçerken çükle geçmişim burayı.
Bir de bu tarz Bosslara şük olabilir çünkü Poison'dan vurduğu için H P'ye bağlı yine okey.
Aynen. Aynen. Çük indirmişim o yüzden. Şimdi Hero'ya gelelim hemen. Artifactlar çok önemli bu arada. Ben çok fark ettirdiğini düşünüyorum ya Kuzey.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi bir forge'layalım.
Bayağı O P'ler.
Aynen. Gözünüzün önünde bir on tane forge'layacağız.
yüzde beşten mitik hadi bakalım.
yüzde beşten Mythic, Legendary ve Epic. Hatta Legendary Epic neredeyse aynı oranda. Mythic gelirse çok tatlı olur. Hatta Epic'e de bakalım. Ha bu arada bazıları soruyor işte Meteorit falan filan. Arkadaşlar Radiant Meteorit denen şey buradaki forge'lama işine yarıyor. Ee, shop'ta satılıyor, sağda solda görüyorsunuz. Flawless Meteorit yine buna yarıyor. Ben bunları baylamalarını tavsiye etmiyorum. Kuzey sen ne diyorsun? Bunlar zaten farmlanınca düşüyor.
Yok.
Hani bunları harcamayın aynen.
Aynen gerek yok.
Bir forge'layalım bakalım. Hatta Mythic forge'layabiliyoruz mu? Hayır, sıfır zaten. Koydum. Ne geldi bakalım. Bir tane Mythic gelse bari ya.
Ha, ya N T ama güzel Legolar geldi.
Okey, şanssız ama emin misin? Sen gördün mü aradan? Şimdi
Şu bir bunun bir sağı güzel gayet.
bu, bu çöp mü diyorsun buna?
Bu çöp bu. Bu dümdüz çöp.
Tamamdır. Eye of White Tower. Bu kime gidiyor?
Bu güzel.
Bu mage'ler için.
Bu mage'ler ya indirdiğinde ya on üç, yüzde on üç atak alıyor ya da yirmi atak speed kazanıyor.
Class Limited. <clears throat> Ha, artifact konusunda aynen.
İkisinden biri yüzde elli.
Artifact konusunda bir de şöyle bir olay var. Galiba benim anladığım kadarıyla Class Limited olayları var. Yani sadece Defender'lara, sadece Fighter'lara, sadece Marksman, Mage'lere giydirebildikleriniz var.
Evet. Aynen öyle.
Bir de onun haricinde bunlar sadece Epic'lere özel mi yoksa var mı mesela Mythic'te de böyle herkese takabildiğin?
Yok, yok bu Mythic'te de şey, herkese takabildiğim var.
Hmm.
Ş- şöyle bir şey de var Mythic'te. Bazıları direkt class özel. Mesela sadece Nyx'e özel şeyler var.
Ha, special.
Ama onlar henüz bizim server'a gelmedi. Mesela sadece ba- evet.
Hero special yani hero hero bazlı anladım.
Aynen hero özelliği var. Aynen öyle.
Anladım. Güzel. Gelmedi, gelecek mi onlar?
Onlar daha yok.
Anladım. Tamam. Süper, bu info işimize yarar. Eye of the White Tower'dan iki tane gelmiş bu arada senin iyi dediğinden.
Aynen güzel bu bayağı. Bir de en sağ aşağıdaki güzel. Diğerleri. Şu tanktaki de güzel.
Sağ aşağı dediğin şu mu? Shadow Gaze.
Aynen bu da güzel.
Evet.
beş atakta bir yüzde on atak veriyor. Bu da Defender'da fena değil. Bu da güzel.
Hmm. Bu ne yapıyor?
Bu şey, bunu Hero'ya koyduğun gibi yüzde beş de- defans veriyor Hero'ya. Bir de bu Hero yüzde kırk canın altına indiğinde direkt yüzde on beş H P dolduruyor tankına.
Oo, trigger var. One time trigger diyor. Aynen.
Evet.
Ancestral Techniques bunlar epikler e,
Bunlar epikler yine kullanılabilir Lego'nuz yoksa.
kullanabilirsiniz ama olabildiğince Legendary'leri hızlı geçseniz iyi olur.
Evet.
Gördüğünüz gibi Legendary'ler tabii ki de daha efektif oluyor.
Aynen öyle.
Yani mantıken. Şimdi bunun mesela değiştirelim mi şeyini? Yoksa bu kalsın mı? Ne diyorsun?
Bu şu an kalabilir. Çünkü bu da, bu bayağı kötü. Buna hiç gerek yok.
Değil mi? Aynen, bu kalsın.
Bu şu an kalabilir.
Ee, Torador'umuzda bu varmış benim. Epic. Bu değişebilir sanki.
E buna atakır bir şey geldi geldi mi buna?
Defender. Şu senin sevdiğin vardı az önce söylediğin. Bu var, bir de bu var.
Ha, ama buna bu şöyle pek gerekmez. Ben dümdüz buna yüzde altmış sekiz atak var. Bu arada epiklerden alabileceğiniz en iyi şey şu kuru kafaya gel. Hemen bir altındaki buna.
Şu.
En iyi epik bu. Dümdüz yüzde sekiz atak veriyorsun.
Hmm. Anladım.
Takabileceğiniz en iyi epik bu atakırlara. Eğer Lego'nuz yoksa.
Mesela e, Toradora şunu taksam Ne diyorsun?
He, bu yüz- çok az şans var ama H P'si yüksek olduğu için olabilir.
Hmm. Ya biraz da şeyden de düşünüyorum. Çünkü Epic'ten çıkayım yüz elli beş atak görüyor. Bunlar en azından üç yüz elli beş veriyor. Hani her türlü upgrade olacak için aynen.
E tabi o bakımından evet, base stat olarak daha iyi. Onlar tabii ki.
Hangisini taksam bu, bu nasıl olur sence?
E, Bu daha daha, daha mantıklı soldakinden.
Daha mı mantıklı? Okey, replace dedim, buna geçtik.
Evet. Yani bu iki kere pasifi kullanıyor gibi düşün. Hani bunda şey var ya zaten iki kere doğuyor gibi.
Anladım.
Bayağı O P.
Okey. Nyx'e e, bakayım var mı? Marksman için güzel.
Hani ise bunu takabilirsin. Eğer başka şeyin yoksa.
Shadow Gaze.
Evet.
Replace. Legendary varsa Legendary takalım. Base statı yüksek en azından.
Evet.
Lightlock için ne takmışım? H P takmışım işte muhtemelen oyun başındayken.
Bunu dümdüz e, yüz, atak yüzde sekiz tak buna direkt.
O şey mi dedin şunu?
Ha, dümdüz atağı ne kadar iyiyse Lightlock o kadar iyi.
Ama işte şöyle bir şey var. Bunu şey demiyor mu? Yanında birisi olursa.
İşte bir, bir tane takım arkadaşımın yanına koyduğun gibi yüzde sekiz hata alıyor bunun.
Ama yanına mı koymam lazım illa?
Bunun evet dümdüz yanına arkasına da olur, yanına da olur.
E, ya G R'de yanına koymuyoruz ya.
Ama G R birde zaten yanındaki çarlara heal atmıyor bu. Çünkü onlara yetişemiyorlar eğer en arkaya koyduysan bu çarı.
İşte G, G R'de hiçbir işe yaramayacaksa acaba diyorum başka bir şey işine yarayacak başka bir şey mi taksam? Mesela şu nasıl?
E, dümdüz bu da olabilir. yüzde altmış atak bu da olur.
G R'de kullanıyorum zaten ben bunu genelde.
E, bir tek evet bu ikisi de olur onlar.
Okey, bunu taktım.
Fark etmez çok.
Taurel zaten senin dediğini kullanıyor. Güzel. Vortex. Sen bunu çık dedim bunu Vortex'ten. Kötü dedim buna.
Aynen bu en kötü, bu bayağı kötü. Dümdüz buna H P al daha iyi. Daha çok dayanır bari.
H P alayım o zaman dümdüz. Bunu artı dört yapmışız. Bunu alalım bari.
Evet.
Brienne'de de crit rate var galiba. Bence Brienne için okey şu anlık.
Evet. Okey. Şeye Eona'ya şeyi takabilirsin. Demin geldi ya bir tane mage.
Milan H P. Ha, Eona'ya Eona'da bu şey.
Onu takabilirsin.
Mari'de bu kalsın mı? Ne, Mari'de mi değiştirsem? Ha, Mari'ye de gelmiş galiba.
Bu, bunu da değiştir ya. Atak speed gelirse hem daha güzel olur Mari için.
Aynen.
Daha fazla auto atak atar. Aynen Eona'ya da aynı şeyi tak. Bu, bu da bu, bu da bu da kötü bayağı. Bunu direkt satabilirsin.
Kötü mü? Okey.
Bayağı leş o.
Tamam, şu anlık okey gibiyiz ya. Mari'ye de baktık. Çük Reis'te var mı bir şeyler? Buna ne versek ya?
Buna atak koyabilirsin. Atak speed şeyi yok. Bunu dümdüz atak koyabilirsin.
Yok galiba düz hatam.
Atak yüzde atak yok. Çünkü zaten bunun yanına her türlü bir şeyler koyuyorsun G B'de falan.
Aynen. Zaten healer'sız yapamıyor ki bu. Tamam. Ee, Defender'lardan defans vermişim buna. Tamam, kalsın. H P vermişim. Bence bu da kalsın. Okey, başka bir şeyimiz yok gibi. Benim şimdi merak ettiğim bir diğer konu var Kuzey. Şimdi Enhance muhabbeti Bunu yapayım mı? otuzla enhance'lıyor.
Bunu götür. Zaten çok malzeme götürmeyecek seninle.
Hayır, Zilitu'ya yapmak gerekli mi buna mesela? Yoksa başka mesela güzel bir şey varsa ona mı yapayım?
Vallahi şu an o Zilto'daki de okey yine. Mitiklere kadar idare edebilir sana.
Uzun bir süre eğer bununla gideceksek buna şimdiden birazcık vereyim.
Evet, değer, evet buna gidebilirsin. Promotion şeyi olayı anlatacağım şimdi. Bunu anlatacağım.
Aynen, şimdi promotion'a geleceğiz.
Mesela Promote'a tıkla.
Tamam, promote
Bunun olayı şey. Bir tane daha bu aynı artifact'in varsa koyuyorsun onu. Ekstra işte malzemeden veriyorsun.
şurada gözüküyor.
Bak sağda anlatıyor. Aynen.
Aha.
Sağda diyor ki bunun maksimum cap'i şu an ona basabiliyorsun ya, on üçe çıkacak. Ve sana yüzde bir daha fazla şans vereceğim basic attack'ta.
Hmm, anladım.
Her şeyde böyle hem şansın artıyor hem maksimum deme, level arttırma şeyin artıyor.
Ki bunu bak bir, iki, üç, dört, beş kere promotlayabiliyoruz.
Total evet beş kere promote edip fullleyebiliyorsunuz.
Peki bunu beş kere promote ettiğimizde bu yüzde ondan on beşe mi çıkıyor? Garanti daha mı fazla?
Belki e, ilerlerde yüzde iki iki artabilir, onu bir yerde göremiyoruz maalesef.
Olabilir. Olabilir. Anladım. Okey. Bunu böyle arkadaşlar haberiniz olsun. Ve yüz gidiyor galiba değil mi? Mitril'den yüz yiyor aynen.
E, ilk yüzü gidiyor, sonra iki yüz gidiyor. Mythic'te biraz daha fazla, yüz elli üç yüz o civar öyle artı arta gidiyor.
Aynen. Okey, o zaman şimdi e, bir diğer e, önemli şeye geçelim. Artifact Tier List. Artifactların da kendi aralarında tier listleri var. Ben bunu videonun altına da bırakacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hemen size vereyim ekranı. Şöyle görmeyenler bilmeyenler varsa bunları videonun altına koyacağım. Ayrıca Discord'da yayınlarda da bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi S tier Fighter'lardan başlasak şöyle. yüzde yirmi increase diyor. Bir de bleed, bleed bırakıyor mu yoksa bırakanlar için bırakıyor.
Şimdi yok, bu eğer rakipte bleed varsa yüzde yirmi daha çok vuracaksın diyor. Bunu Salazar'ınız yoksa asla kullanmıyorsunuz.
Ha, anladım.
S tier olmasına bakmayın.
Ha, okey.
Salazar yoksa yok. Salazar varsa S tier direkt. Öyle söyleyebilirim.
Anladım. Soul Drainer. Blok bir tane arttırır diyor blok. Aa.
Hem bir tane arttırıyor. Bir de Hero'nun her vurduğunda sıfır nokta yedi can çekiyor diyor.
Hmm, bu biraz aynen lifesteal bazlı gibi.
Bu yani zaten Soul Drainer direkt isminden belli.
Evet.
Bu sağdaki bizde yok, bu klasmana özel. Hangi char olduğunu bilmiyorum. Bu direkt char'a özel bir şey.
Hmm, anladım.
Lava Flow kimin şeyi bile bilmiyorum.
Sanki love falan var ya. When lava flow is activated. Lava flow olabilir.
Belki bizde olmayan bir char bile olabilir. Lava Flow skill'in adı çünkü.
Olabilir. Veya Wrath mi acaba? Hani love, mav, Zilitu falan da olabilir.
Bir belki belki.
Belki, bilmiyorum, hiç dikkat etmedim.
Ben de pek ona bilgim yok.
Mage'lerden damage received is increased by. Bu sanki biraz fena değil gibi. Ha?
Bu en iyisi zaten. Direkt yüzde yirmi daha çok damage oluyor ama direkt A O E'niz artıyor.
Değil mi?
Bayağı O P.
Aha. Attacking slow targets.
Bu da güzel. Bu da güzel. Özellikle a- şeyde arenada çok işinize yarar.
Bunlardan S tier hangisi sence? Şu mu?
Bunlardan en, en soldaki mes. Bir de şöyle vereyim, hani bu bazılarının üstünde class işareti var mesela, Mage'de Mage var.
Aha.
Burada üçüncüde yok ya, bu da char'a özel. Bir tane char özel bu da. Oradan anlayabilirler.
Ha, bu da bir char özel. Crown of the Depths.
Üstünde bir şey yoksa direkt char özel o.
Anladım.
Nedir Messenger, Mythic Artifact, Marksman. Marksmanlar için sence en ideali, en güzeli hangisi?
En en sol üstteki tabii ki. Bu zaten direkt sıralamaya göre yapmış.
Şu Skull.
En sol üstteki aşırı güçlü.
Sol, sol üstteki mi?
Ben de evet, hem Setram'da kullanıyorum hem Silas'ta kullanıyorum bunu.
Aa, Nether, Nether. Oo, Nether çok iyi ya.
Bu oyunun en iyi Marksman Artifact dümdüz.
Evet, Nether çok iyi. Cannon Overload falan. Bunlar özel diyorsun sen, değil mi? Bu ikisi özel.
Bunlar da evet. Mesela bu soldaki Nyx'e özel. Sağdakini bilmiyorum.
Ha, anladım. Bunlardan Healer, Increase Attack Speed of All Heroes.
Bu da çok iyi. Bu direkt koyduğun gibi altmış saniyede bir hayvan gibi range arttırıyor.
Nasıl ya? Bir dakika.
Mesela
Increase the attack speed of all heroes in range diyor.
aynen.
Hepsinin
Direkt atak speedini arttırıyor. Koy altmış saniyede bir sürekli.
re- range dediği yani e, gördüğü alan yani.
Ve on saniye kalıyor.
Vortex mesela uzun bir alan görüyor ya.
Yani oradaki hepsi mesela.
Oo, bayağı iyi bu. Healing effect yüzde üç diyor. Bence dediğim gibi Euphoria daha iyi gibi.
Yani onun buffer char'ları bayağı O P.
Lunar Veil neydi lan? Lunar Veil tanıdık geldi bana. Bir karakterin. Lunar. Allah Allah. Belki bilen varsa yazsın. Lunar tanıdık geldi bana.
Ha, bunu ben hatır ben de hatırlamıyorum onu.
Olagu's Wall Mythic Defend.
Ha, bu da güzel bayağı.
Aa, bu karakter özel değil değil mi? Olagu diyor çünkü.
Yok yok, bu da yok yok, bu sadece öyle isim koymuşlar.
Ha, anladım. En iyisi bu mu?
Bu ikisi çok iyi bu Defender'da. Bayağı iyiler ikisi de.
Oo, yüzde yirmi.
Mesela Artifact'te sıkıntı yaşıyorsunuz.
What the fuck?
Bunu koyun, direkt yüzde yirmi daha çok heal alıyor char'ınız.
Evet.
Çok iyi.
Bence A tier'ların sadece en iyilerine bakalım. Geri kalan her şeyi istiyorsanız bu linkten gidip bakabilirsiniz elinizdekilere.
Evet.
Bizim zaten koyduğumuz mesela atıyorum Shadow Gaze var burada.
A tier'de evet. Aynen.
Bazı karakterlere koyduklarımız az önce burada var. Burada Ragnarok Fighter'lar için.
Burada bunu on yedinci storyline ödülü olarak da beleşe alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun.
Hı hı.
Bu da güzel. Bir sağdaki de güzel. Vol Valkyrie'ye çok iyi gidiyor. Bu direkt A O E'yi arttırıyor.
Hı, Eye of Sin bunu biliyorum.
Bir sağdaki de yine crit damage, şey damage arttırıyor direkt. Bu da gayet okey. Güçlü.
Ya bunlardan en iyisi diyorsun ki bu.
Alttaki evet, bu üçünden A O E için, çünkü A O E için bir tek Valkyrie için ortadaki lazım.
Ragnarok. Ee, mesela bu tier, tier liste bakarken insanlar şey mi yapsınlar Kuzey? Ee, en iyisi en başta olur gibi baksalar mesela çok da yanlış olmaz herhalde.
Ço evet çoğunda doğru. Öyle söyleyebilirim.
Çoğunda doğru. Okey.
Çoğunda doğru.
E, tabii gene okuyarak neye ihtiyacınız varsa ona göre yapın da.
E tabi evet. Mage'de en iyisi soldaki, sonra bir tık ortadaki, en sağdakini o kadar fazla kullanmanıza gerek yok.
Hmm, Ajax Rage diyor zaten bu. Upon making crit hit. Aynen. Mage'ler için bayağı iyiymiş.
Bu çok iyi bu. Ortadaki de güzel. Atak direkt yüzde yirmi atak.
Bu Marksman'lar için bir tane var. A tier olan.
Bu Maul için mükemmel. Maksimumda A O E. Maul için güzel.
Hı hı.
Bu şey diyor bu. Bu char'ınızın yakında bir, bir birim yakında biri yoksa dümdüz yirmi, yüzde yirmi A O E alıyorsunuz. Gayet okey.
Oo. Maul bende var bu diyebilirim belki.
Burada bunların ikisi de güzel. İkisi de gayet okey.
Healing effect bayağı lazım oluyor ya. Healing effect, healing effect.
Evet.
Bunların ikisi de güzel, evet.
Bize sağdaki de çok iyi. Bu art, Healer'da ar- sağdaki artifact için çok iyi çünkü healer'ınız sürekli full H P'de ve direkt yüzde otuz healing effect alıyorsun.
Hangisi? Ya ben, ben bence de healing effect muhabbeti çok önemli ya. Çok arttırıyormuş diye duydum.
Aynen öyle.
Yavaş yavaş büyüyor işte. Ben de healer'ıma şu an biraz önem vermeye başladım.
Ha, bu da de, mesela Thor'a doğru gidebilir bu, anladın mı? yüzde bir damage arttırıyor on beş kere. yüzde on beş damage arttırıyorsun.
yüzde on beş tatlı. Güzel. After every ten basic attack.
Damage aldıkça.
Bu biraz daha attack speed'li bir şey daha iyi olur gibi.
Evet, evet.
A O E physical damage. Yani aynen attack speed'li bir varsa defender'ınız olabilir.
Evet. B tier'da sadece üç dört tanesini gösterelim. Çünkü çok da güzel bir şey yok oralarda.
Hangisi? Hangileri? Hemen.
B tier'da Fighter'larda on olabilirler. Bir de alttaki ikisi okey diyebilirim.
Şu ikisi.
Evet. Zaten o üsttekiler şu an oyunda yok. Onlar yine class özel.
Anladım. Okey.
B tier'da Mage, o sağdaki şu an bozuk çalışmıyor.
Mage'lerden var mı? Bu.
Haberiniz olsun. Bu bu G R bir on sekiz, on dokuza çok işe yarayacak eğer çalışırsa.
Oo, neden?
Dümdüz healing efektini azaltıyor.
Bu, neden bozuk?
Çünkü on dokuza heal atıyor.
Ne zaman gelecek? Nasıl çalışacak?
Bilmiyorum ya da bu bunun sahibi şu an bozuk çalışmıyor dedi. Ne zaman yapacağını pek bilmiyoruz.
Bunun sahibi. <laughs> Bu eş, bu eşyayı sahibi.
Bu siteyi yapan. <laughs> Bu güzel.
Anladım, tamam.
Bu gayet okey. Mage'de. Marksman'da da ortadaki bayağı güzel.
Ya bu zaten aynen bakmıştık buna.
Bayağı güzel bu. Aynen. Sana da demin çıkan.
Var mı başka healer'lardan? Healing yüzde on.
Healer'da soldaki daha iyi. Aynen. Defender'da da o üçü de okey. Üçünü de takabilirsiniz.
Aynen. Arkadaşlar C, D aynen bunlar varsa bakabilirsiniz.
Onun altındakini çok sallamıyorum çünkü.
Elinizdeki en ideal, yani şey demeyin şimdi Allah bende D var takmayayım deme. İlla ki base stat verecekler falan hani.
Ha bir evet. Bir şey diyeyim bak. Healer'da D'de en sağdaki.
Healer D en sağ infosu geldi.
Ko bunu bak bir aşağı kaydır azıcık. Bu direkt koyduğunuzda yüzde yirmi beş rage arttırıyor. Mesela bunu Dolores'e koydun. Normal initial rage'i beş yüz diyelim.
Ha yani.
Tak diye sekiz yüz oluyor mesela. Bu Dolores için mükemmel.
Yani. Evet.
Buff atan char'lara mükemmel. Bir tek bunu söyleyebilirim. D'de bunu kul-, çıkarırsanız atmayın. Dolores'e takarsınız.
Evet. Buna dikkat edin.
Bir istisna olarak onu söyleyebilirim.
Hı hı. Yani D olmasına bakmayın. Çok iyi bir işinizi görebilir.
Başka söyleyecek evet pek bir şey kalmadı gibi. Evet.
Okey. Arkadaşlar Artifact videosu bu kadardı. Dediğim gibi aşağıya yorumlara şey e, açıklamaya bırakacağım linkini, bakarsınız sitenin. Onun dışında Discord'dan, YouTube'dan, her yerden bizlere ulaşabilirsiniz. Kuzey'e de bana da Levent abinin Discord'undan ya da benim yayınlara gelip benim yayınlardan, Discord'dan ulaşabilirsiniz ikimize de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.